Siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun Abdullah Öcalan'ı çıkaracağından korkmamışsınız. Sizden önce çıkaracağından korkmuşsunuz anlaşılan. Biz sizin çıkaracağınızdan, Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan çıkarılacağından korktuğunuzu zannettik. Meğersem siz ya bizden önce çıkarırlarsa diye endişe etmişsiniz. Şu laflara bakın, şunların laflarına. Biz tarafımızı seçtik. Siz de tarafınızı seçtiniz. Madde madde söylüyorum. Milletimiz duysun. Öcalan Kürtlerin temsilcisi değildir. Öcalan deyince Kürt demek Kürt'e hakarettir. Memleket yönetimini Öcalan'la Öcalan'la istişare ederek yapmak Türk devletine hakarettir. Meclise hakarettir. Siyasete hakarettir. Şehide şühedaya hakarettir. Ödenmiş kırk yıllık bedelde evlatlarını kaybetmişlere hakarettir. Uzuvlarını kaybetmiş, gözlerini kaybetmiş, ellerini ayaklarını kaybetmiş evlatlarınıza küfürdür. Ben şimdi bu basın toplantısında söylediklerimi evlatlarının mezarlarında her gün hasret gideren, şu anda biz burada konuşurken evlatlarının mezarında olan annelere söylerim. Burada konuştuklarımı babalara söylerim, evlatlara sarılır söylerim. Gazilerimize söylerim. Bu söylediğiniz lafları gelin bakalım bir şehitlikte konuşun. Gelin konuşun bakalım. Size bu oyunu oynattırmayacağız. Size bu tiyatroda devletin, milletin hakkını bir cinayet şebekesiyle konuşma tiyatrosunu oynattırmayacağız. Heveslerinizi görüyoruz. Size memleketi evlatlarımızın katiliyle oturup barıştı, huzurdu, sükundu, kan dursundu gibi romantik üç beş tane lafa koca Türk devletini, kırk yıllık emeği, Türk milletini, Kürtlerimizi rencide etmenize müsaade etmeyeceğiz. Ne güzel dünya. Kendinizi eleştirenleri partinize sokmuyorsunuz. Arkadaşlarımız var, parti yönetiminde arkadaşlarımız var. Umut hakkı diye bir hakkın kullanılamayacağını hukuki müktesebatıyla, kamuoyuyla paylaşanlarınıza, paylaşan parti yetkililerimize üniversite yönetimlerinden telefon açılıyor. Böyle paylaşımlar yapmayalım arkadaşlar. İyi mi? Yani tweet atanlara mahkeme yolu gösteriyorsunuz. Evlatlarımızı öldürenlere meclis yolunu gösteriyorsunuz. Ne güzel dünya değil mi?